beş bin üç yüz doksan üç sayılı Belediye Kanunu kırk beşinci maddesi gereğince başkan vekili seçimini yapmak üzere toplanmış bulunmaktayız.
Güngör Geçer, Halil Çağdaş Kaya, Handan Turgut Alp Altay, Hasan Hüseyin Kuşçu, Hasibe Akkan, Haşim Polat.
Arkadaşlar e, oy pusulalarını hazırladılar. Üzerine biz sadece ellerimizle isim yazacağız. Aday arkadaşlardan bir tanesinin ismini yazacağız. Hazır isim yazmış pusulaya bir çarpı atma gibi bir oylama söz konusu değil. Hasibe Akkan, Hasibe Akkan, Mustafa Tunç, Mustafa Tunç, Hasibe Akkan, Hasibe Akkan. Üçüncü turun sonucunda Hasibe Akkan yirmi sekiz oy, Mustafa Tunç on yedi oy aldı. Üçüncü turda salt çoğunluk gerektiği için yirmi dört oy alan e, başkan vekilimiz oluyordu. Hasibe Akkan başkan vekilimiz olarak seçilmiştir. Tüm Seyhan ve Adana halkına hayırlı olmasını temenni ediyorum.
Bu bir vekalettir, bunun çok bilincindeyim. E, fakat Seyhan'da asla pasif bir e, vekillik olmayacaktır yapacağım. Aktif bir şekilde tüm işlerimizi, tüm hizmetlerimizi üstüne koyarak Oya Başkanımız gelene kadar arkasında olarak çalışacağıma söz verebiliyorum. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Evet arkadaşlar.